Gündelik işlerimi bitirmiştim ki film izlemek için odamı hazırlarken spotları kapatmak için yerinden kalkmam gerekti. Bunu da akıllandırmak gerek diye düşündüm ve gerekli malzemeleri hemen sipariş ettim. Birkaç gün sonra hepsi elime ulaştıktan sonra devreye kurdum ve elimdeki ESP'yi internete Arduino üzerinden bağlamaya çalıştım. Ama beceremeyince anladım ki bana şöyle bir dönüştürücü lazım. Fakat bunun da kendince sorunları var. O yüzden kendisine bir reset butonu ekleyeceğiz ve bilgisayara bağlayıp güzelce yazılımını halledeceğiz. Bu işte tamamlandığına göre ESP'miz artık internete bağlandı. Wi-Fi rölesiyle beraber ESP'yi test etme zamanı. Ama burada olaylar hiç beklediğim gibi gitmedi. Ve Wi-Fi rölesinin de kendince sorunları çıktı. Biz de arkadaşım Erdem'le kafa kafaya verdik ve bu keratanın ameliyat işlemlerine başladık. Başarılı bir operasyonun ardından kendisi tıkır tıkır çalışmaya başladı. Ve en sonunda sıra geldi ESP'yi de röleyi de evin elektriğine bağlamaya. Bu kısmı da hallettikten sonra Home Assistant'la bağlantılarını kurdum ve mükemmel bir şekilde çalışıyor. Tek sorunu tam tersi şeklinde çalışıyor.
Home Office oda rölesini aç.
<laughs> Neyse, çok da önemli değil. Bu sorunu ben hallederim. Yeni projeler için siz de takipte kalın.